İmale nedir? İmale bir kıraat vecihidir. Asım kıraatinin ilgili surenin ilgili ayetinde şu kelimede bir imale vecihi vardır. İmale meylettirmek demektir. Meylettirmek. Bu ne demek? Fetha harekeli harfi kesre gibi, kesreye doğru veya elifi ya'ya doğru meylettirerek okumak. Fetha harekeyi kesreye, elifi ya'ya doğru meylettirerek okumak. Şimdi okuyalım. Bütün iş hükmü ra'dadır. Ra'nın hükmü normalde kalın ama imale onu inceltir. İmale onu inceltir. Nasıl okuyacağız? Yanlış okumaları söylüyorum. Yani bizim kıraatimize olmayanları söylüyorum. Mecraha. Bu bizde yok. Yanlış. Mecriha. Bu külliyen yanlış. Mecriha. Ya'yı sakin kılmak. Mecrayha. Bu da yanlış. Bir kere ya sakin olmayacak ya. Met harfi olarak önceki harfi sadece uzatacak. O zaman nasıl? Bismillah. Mecriha. Mecriha. Bir elif, ra ince. Hangi ses ile? Aklınızda kalsın. El. El var. Bir de yabancı el. El alem deriz. Elin adamı. O eldeki el sesi. El. El. Mecriha. Bak mecriha yapmayın. Rey. Ya'yı sakin kılmayın. Ya dursun orada. Hali üzere. Hali üzere kalsın. Med etsin ra'yı. Mecriha. Riha. Riha değil. Riha. İşte bu bizim imalemiz bu kelimede Asım kıraatinin Hafs rivayetinde.